Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa videolarımı izliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dog House'da karşınızdayım. 12.000 liraya yakın bir başlangıç kasamız var. Umarım güzel güzel kazançlar sağlarız. Şöyle bir beti değiştirelim öncelikli olarak, ardından da farmlamaya başlayalım. 30 bet iyidir. 3 ve 3'ün katlarını severim. Beni önceden izleyenler bilir. Farmlamaya başlayalım. Bakalım bugün oyun açık mı değil mi? Kazanç sağlayabilecek miyiz? Kasayı eritecek miyiz? En ufak bir fikrim yok ama olsun. Buraya kazanmaya geldik ve kazanmadan da gitmeyeceğiz. Öyle gözüküyor. Bakalım ne kadar sürede oyuna sokacak bizi. Bir de şu bakalım bakalım bakalımlarım yok mu? Beni benden alıyor zaten. Hah, girdik vallahi oyuna. Ben daha kendime söyleniyordum. Sana değil, oyuna girdik. Umarım güzel bir kazanç verirsin bize. Ama öncesinde bakalım kaç free spin vereceksin. 1 1 1 atıyorsun. Bir 3 gördüm, 2 gördüm. İyi. 11 mi? Yanlış hesaplamadıysam. 12'ymiş. Yanlış hesaplamışım. 12 free spin. Güzel. Yine 3'ün katları. 11, 12, 13 severiz. Ama en sevdiğimiz tabii ki de 13. Hadi bakalım. Karabaşı boş ekrana atarsın zaten. Beklenmedik bir şey değil yani senin için. Bakalım ne zaman kulübe atacaksın? Gerçekten çok merak ediyorum. 7 free spin'deyiz. İlk kulübemiz geldi. Yani ilk oyundan da zaten çok bir beklentim yok ama bu da beklentilerimin altında yine de. Aynı anda iki tane atsan ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmaz. Sondayız. Bakalım. Hiçbir şey vermedim. Bak son dakika attı. Ben ne dedim? Atsan ne olacak ki zaten dedim. Çok hızlı girmiştik oyuna zaten. O yüzden problem değil. Verdiğimizi aldık gibi bir şey oldu. Yola devam arkadaşlar. Şimdi bu hızda sokmaya devam edersen, bir de güzel ödersen güzel bir video kapatırız. Hadi. Bir yavaş farmlıyor gibi geliyor bana ya. Yani oyuna girmiyor diye mi bilmiyorum. İki tane iki tane atıyor bir de. Bana sorarsanız bu süre zarfında ne yaptınız diye küfürleri öğrenmeye çalıştım. Ama tekrardan <laughs> bana uygun olmadığına karar verdim. O işi Lady'ye bırakmaya karar verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki güzel küfür ediyor.
Ama bizi zorlarsa <laughs> belki bu videoda biz bile küfür edebiliriz yani. Heh, girdi. İyi. Fena değil ya. Hızlı giriyor oyuna da. Bakalım bu sefer bir şeyler verecek mi? Önemli olan o. Hemen bakıyoruz kaç free spin. Yani bu sefer fazla verdi. 20 free spin. Bak bu 20 free spin'de ne ödeyeceğini gerçekten o kadar merak ediyorum ki. Güzel. İlkinde attı. Oo, ikincisinde de attı. Hadi ortaya. Ortanın ortasına. Bir saniye. Benim şu an 15 free spin'de böyle bir ekranla bitirme ihtimalimiz beni korkutuyor ama. Bak üstte şey atıyor. Ön tarafa atıyor. İlk sıraya atıyor. Hadi bir ortaya ver artık. 8 free spin'de 3 tane kulübe attı. Attığı yerlere bakın arkadaşlar. Ortaya atmayacak herhalde. Vallahi atmıyor. Ölür müsünüz, öldürür müsünüz şimdi? Bak son attı gene. Son iki free spin'de ortaya atarsa var ya, ben sinir krizi. 20 free spin'de şu ortaya bir tane bile mi kulübe atmazsın ya? Gerçekten yani. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Ah bak attı ya. Şaka mısın? Gerçekten son spinde ortaya attı en üstte. Bazı kelimeler var arkadaşlar. Küfür sayılmayan hakaretler. Aklınızda bulunsun. Mesela mahkemeye gittiğiniz zaman, mahkemelik olmazsınız inşallah da, birine bir münakaşa ettiğinizde söyleyebileceğiniz kelimeler var. Mesela eşek, mesela pislik, alçak. Bu arada bunların içinde küfür değil, hakaret olarak sayılıyor bunlar. Haysiyetsiz. Başka bakayım. O ara bir beti değiştireyim. Az önceki oyun bende tam olarak bu hissiyatları uyandırdı. Heh, girdik. Yani 20 free spin'de ortaya atmadın. Şu an ne vereceksin gerçekten çok merak ediyorum. Hani oyun açık gibi de değil gibi de oyuna sokuyor ama hiçbir şey ödemiyor. Yerimizde sayıyoruz. 5 dakikadır.
Evet bakalım. 12 free spin verdi gene. Neyse, önümüze bakacağız arkadaşlar. Olduğumuz yerdeyiz. Yerimizi de sayıyoruz ama olsun. Önümüze bakalım. Attı şimdi. Yani şeyi düşünüyorum. Mesela o 20 free spin'de ilk attığı zamanlardaki gibi bir ortaya kulübe atsa neler neler kazanırdık yani de. Yine ön tarafa atıyor. Ekstraya atıyor. Kalbim yaralı arkadaşlar. 600 lira ödüyor. Son spindeyiz. Bak ortaya attı gene. Bugün bana garezi var arkadaşlar. 1762 lira da buradan aldık. Şimdi birazdan farmlarken başlangıç kasamıza geri döneriz. Yine o sırada bir oyuna gireriz. Neyse. Yılmak yok arkadaşlar. Gerçekten bak. Bir turbo spin yapalım. Ben o sırada söylenmeye devam edeyim. Ara ödeme aldık Allah'tan. Karabaşı ara ödemede yakaladık. Bu arada arkadaşlar oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Bir sıkıntı, bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Olası durumda Telegram hesabımda yorumlar kısmına sabitlediğim link de var. Bana oradan dönüş sağlayın. Yardımcı olayım sizlere. Ben henüz bir sıkıntı yaşamadım. Yaşamadığım siteleri paylaşıyorum. Linklerimdeki sitelerde değişmiyor farkındaysanız. Hep aynı sitelerden oynuyorum. Linkler üzerinden gitmeye çalışın. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yok mu bir kasayı eritmemiz? 4, 3, 3 kere mi 4 kere mi oyuna girdik. Resmen bizimle dalga geçti. Ama gerçekten üzücü. Bu arada arkadaşlar siz neler yapıyorsunuz? Bari bana onu söyleyin. Yazın yorumlar kısmına. Farklı farklı oyunlar oynuyorum. Ama henüz video çıkartamadım. Hepsini de aslında açıyorum video. Ama hiçbiri beni eski oyunlar kadar tatmin etmiyor. Alışmışım galiba.
Varsa öneriniz. Benim oynadığım oyunu bilen arkadaşlar var. Öneride bulunan arkadaşlar da var bu arada yorumlarda, onu da biliyorum. Oyunlara baktım. Ama video çıkartamadım. Beğendiğim oyunlar da var aralarında bu arada. Bir şeye sardım. Goblin'e bir ara. Bir arada 20 coins, 25 coins onlara sardım. Ama yani şey kadar, Doghouse gibi işte. Bir beti değiştirelim de dur söyleyeceğim şimdi. Şöyle bir 90'a çekelim. Battı balık yan gider arkadaşlar. Balıkçı gibi çok hareketli, heyecanlı geçmiyor. Yani atıyor parayı. Atarsa yakalıyorsun, atamazsa yakalayamıyorsun. Bir de çok yavaş dönüyor. Onu anca yayında oynayabiliriz. O yüzden videosunu çekip atmadım. Ama ilginizi çekerse tam kasino oyunu. Yani işte Kıbrıs'ta, yurt dışında kasinolarda oynayabileceğiniz, oynadığınız oyunlardan daha önce izlemediyseniz, oynamadıysanız bir bakın. 25 coin oyunun adı. Bu arada kasayı da 7000 liraya düşürdük. Valla ben yine beti değiştireceğim. Girerse yüksekten girsin. Bizimse bizimdir, değilse kiminse alsın, tepe tepe kullansın artık yani. 120 betten yola devam. Hatta ya da neyse ya. Turbo spin'e mi alsam diyecektim de bu sefer de çok hızlı bitecek. Bu bir kazanç değil, kayıp videosu olacak. Aa, girdik. 120'den girdik. Bütün umudumu kaybetmiştim. Gerçekten umudumu kaybetmiştim. Hadi güzel bir free spin ver ya. Şu videoyu en azından bir kazançla kapatalım. Başlangıç kasamıza geri dönmeyelim gene. Ay 15 free spin. Çok. Çok free spin verince vermiyorsun. Olmaz ki. Böyle geçecek galiba. 10 free spin'e kadar. Hadi be, yanılt beni. Heh. Kulübemiz geldi 5 free spin'den sonra. İkinciyi de attı. Hadi ortaya da ver.
Son 6 free spin'de iyi. Ortayı bağlamayacak ama. Yani 4 free spin'deyiz. Daha kulübe atman lazım ya. Kaniş yakaladık. Yok mu bir karabaş vermen? 5424 lira da buradan. Tazmaları bağladık. Ne bu? İngiliz Cooker. Uzun kulak. Son spinlerde bir kulübe daha attı. Hadi son spin bir karabaş ver ya. Verdi mi? Yok. Dandirik şeyleri verdi. Ama bağladı birazcık daha. 15.870. 12.000 lirayla başlamıştık arkadaşlar. 4.000 liraya kadar düştük. 20.000 liraya çıktık. Benden bu kadar. Sizlere de iyi şanslar. Hoşça kalın.